Allah'ım afatından koru ya Rabbim. Müthiş dolu yağıyor. Oo. Hay mübarek. Yerler bembeyaz oldu. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Mahallemizde e, çok şiddetli bir dolu yağışı oldu. Aşırı bir fırtına ile birlikte e, direktmen dolu yağışı başladı. Hiç yağmur yağmadı, yağma, yağmadı. E, biz e, yağmur yağışından sonra be, e, böyle bir şey olur diye bekliyorduk ama e, ilk defa böyle bir şiddetli dolu yağışı oldu. E, şu an e, ilk gelen bilgilere göre e, fındık bahçelerinde bayağı bir hasar söz konusu. E, haliyle e, sebze bahçeleri ise e, büyük ölçüde e, zarar görmüş vaziyette. Ama e, gerçek e, hasarı e, yarın sabah belli olacak. E, ilk defa böyle bir e, yağışla karşı karşıya kaldık. E, Allah bütün çiftçilerimize yardım etsin.